Merhaba başkanım. Bu bizim 2020 yılında Teknofest'te birinci olan roket takımımızın giydiği mont.
Güzel.
Size de manası büyük olduğu için bir tane armağan etmek istedik.
Teşekkür ederim. Gayet güzel oldu.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederim.
Ailem için çalışmak zorundayım.
Nerede bir çocuk açsa bizim yurdumuzda al bayrağımızın altında hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek.
E-spor bir her takımın Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe bütün takımların şeyi dijital teknolojiyi yani oyunu daha stratejik şeylerde kullanma şeyi. Burası cem salonu. Altında 10.000 kişiye yetecek bizim şeyimiz var, mutfağımız var. Günde 4-5 bin kişiye yemek çıkıyor. 150 kadar üniversiteye yemek çıkıyor. Burası burada yapılan şeylerin burası tamamen atölyelerimiz. Buralar çeşitli tarım alanında kullanacağımız şeyler. İşte 3D printerlar, biraz önce yapılan karşıda.
Arkadaşlar biraz geniş çalışabilirsek daha güzel olur.
Bizim arkadaşlarımız şöyle.
Kolay gelsin. Güzel şeyler yapıyorsunuz. Güzel.
Bu alanlar.